Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'de günlük, güneşlik, aydınlık günler var, öyle söyleyebiliriz. Önce İstanbulspor'a 5 gol, arkasından Konyaspor'a 7 gol, rekora giden bir gol sağanağı. Bütün bunları sizlerle bilgi olarak paylaşacağız, derleyip toparlayacağız, vereceğiz. Yerli yabancı basına yansıyan gelişmeler var. Transferler bitmiş durumda. 2 transfer tamamlandı. Başka transferler olacak mı? Onlarla ilgili de bilgi aktarımı yapacağız. Öncelikle Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Hemen şöyle başlayalım. Edin Dzeko gerçekten de dolu dizgin devam ediyor. Farkı açıyor. 3 gol farkı kimle açıyor? Icardi ile. Tabii ki Icardi'nin dezavantajı oynayamıyor olması, sakatlığı nedeniyle, yüzündeki kırık nedeniyle. Ama bu arada da Dzeko boş durmuyor, farkı açıyor. 3 gol birden attı Konyaspor'a 45 dakikada. Bu böyle olunca tabii 16 gole çıktı gol sayısı ve 12 golde kaldı Icardi. Gol krallığı yavaş yavaş adım adım geliyor. Tabii ki daha çok erken, henüz daha ligin ilk yarısı bitti. Ama sonuç itibariyle 4 gollük avantaj da önemli bir avantaj diyebiliriz. Şöyle söyleyelim, tabii kendisine Bonucci soruldu. Nedir Bonucci ile ilgili yorumun dendiğinde takımın defansif olarak da iyi olması gerekiyor dedi. Yani biz ofansif olarak iyiyiz, her şeyi yapıyoruz ama defansif olarak da iyi olmamız gerekli. Önemli olan gelen oyuncuların buraya adapte olması dedi. Yani Bonucci'nin adaptasyonuyla ilgili bir cümle kullandı. Ama sonuç itibariyle Bonucci'nin kalitesinin Fenerbahçe'nin istediği türde bir oyun olduğunu, oyuncu olduğunu da söylemiş oldu. Onu da özellikle vurgulamamız gerekiyor. Evet, şimdi Dzeko'nun gerçekten de beğendiği Bonucci ne kadar ücretle geldi, ne kadar oynayacak, sözleşme detaylarını onlardan <coughs> bahsedeceğim. Ama isterseniz önce şu Batshuayi'nin açıklamalarından bahsedelim. Biliyorsunuz Başkan Ali Koç dedi ki biz iki tane transferi kesin yapacağız. Bunlardan biri stoper, biri de orta saha olacak. Ancak orada söylediği bir söz var ki hatta şuralarda bir yerde duruyordur o sözü. O sözü galiba daha net bir şekilde minimum bir yabancı stoper, minimum bir 6-8. Şimdi bu minimumun arkasında yatan gerçek şu: fırsat transferleri de oluşursa bu minimumu çoğaltabiliriz demek. Yani Stoper ve orta alan ya da başka bölgelere. Bir de gidenler olursa bakacağız dedi. O gidenlerin giden olma ihtimalinin başında Batshuayi yer alıyordu. Ama Batshuayi de 7-1'lik maçtan sonra çarpıcı bir açıklama yaptı. Sezon sonuna kadar buradayım. Şampiyon yapacağız Fenerbahçe'yi. Ondan sonra otururuz, başkanla konuşuruz dedi. Hatta güzel de bir espri yaptı. Ama Real Madrid ararsa durum farklı olur. O zaman farklı olur ve bakarız dedi. Yani tabii Real Madrid ararsa herkes gitmek için çaba sarf eder. Bu manada baktığımızda Fenerbahçe'de mutlu bir gelişme olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi biraz da döneceğim transferlere, biraz da şuralardan bahsetmemiz lazım. Szymanski'nin performansı, evet Dzeko 3 gol attı ama Szymanski'nin performansı da büyüleyici diyebileceğim düzeyde ki Fenerbahçe onu da sezon sonunda tutamaz, çok zor tutar diye düşünüyorum. Çünkü çok yüksek transfer bedellerinin geleceğini düşünüyorum. Szymanski 31 maçta 12 gol 13 asist. Yani bir santrofor gibi 25 gole katkı vermiş. Yani neredeyse gol ortalaması 1'e yaklaşacak. Yani gole katkı ortalaması 1'e yaklaşacak ki bu müthiş bir performans. Onu özellikle söyleyeyim. Bu performansla bir oyuncunun burada kalabilmesi sezon sonunda gerçekten çok zor. Rus ekibi de onu satan Hollanda ekibi de gerçekten çok pişman almayan, onu özellikle söyleyelim. Ve şöyle devam edelim. 103 gollü sezon. Ben de biraz baktım ve merak edip bakan arkadaşlarımız da olmuş. 103 gollü sezonda 19. haftada kaç gol atılmıştı diye baktım. 103'e giden gol sezonda tam 49 gol atılmış. Tam 49 gol. Ama bu sezon 19 maçta 56 gol atıldı. Yani şu durum biraz adım adım Fenerbahçe'nin 103 gollü rekoru kırmaya gittiğinin bir göstergesi. Ha bu arada İsmail Kartal'a sordular ne diyorsunuz bu konuda diye. O da ben rekorlarla ilgilenmiyorum dedi. Önemli olan maçları kazanmak. Nitekim daha önce de işte rekora gidiyorsunuz dendiğinde biz maç maç bakıyoruz demişti. Hani şu yenilmezlik rekorlarının kırıldığında maç maç bakıyoruz ve bir gün Fenerbahçe'de mağlup oldu. Yani onu da söyleyebiliriz. Gelelim şimdi bir önemli noktaya. Ryan Kent'e Premier Lig'den teklif geldi Fenerbahçe'ye ama teklif son derece yetersiz bulundu. Ancak başka bir taraf var ki Ryan Kent gidecek, yani o kesin. Ama onun gitmesi bir oyuncunun transfer edilmesi anlamına gelmiyor, onu söyleyelim. Neden söyleyeyim? Çünkü sol tarafta mesela Tadic oynamadı ve Joshua King oynadı. Sol tarafta iki oyuncu var. Sağ tarafta Cengiz, Emre Mor, İrfan Can 3 tane oyuncu var. Dolayısıyla santrofor bölgesinde Umut Nayır, biraz sonra söyleyeceğim, giderse o zaman belki bir yerli ki orada o konuda da Serdar Dursun'un ismi var biliyorsunuz. Yani o konuda Serdar Dursun hayır demedi. Böyle bir gelişmenin olduğunu, beklemede olduğunu biliyoruz.
Şimdi ne oldu? Steven Gerrard El İttifak'ı çalıştırıyor. Ryan Kent'e talip oldu. Çünkü eski öğrencisi ve orada da yani Arap coğrafyasında bu paralar var. Onun için de muhtemelen o iş olabilir diye düşünüyorum. Ve orta alanda bir sürpriz bir sakatlık da oldu. Crespo biliyorsunuz ısınırken sakatlandı. Arka adalesinde yırtık var. Yırtık olunca tabii bu birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece bilmiyorum ama yırtık olduğuna göre bir 3-4 haftayı kapsayacak bir durum olduğunu söyleyebiliriz ki bu da Fenerbahçe'nin orada pozisyon alma konusunda yeni bir hamle yapmasını gerektirebilir. Çünkü Miha Zajc da sakatlıktan çıktı, henüz dönemedi, yeterince performans veremiyor, onu da söyleyelim. Az önce biraz Umut Nayır'dan bahsetmiştim. O Umut Nayır maddesini biraz geliştirelim. Bir sürpriz bir gelişme oldu. Umut Nayır'ı biliyorsunuz Türkiye'den birçok takım talip. Onu biliyoruz. Ama onun ötesinde gerçekten de çok ilginç bir durum oldu. Premier Championship'ten, Premier Lig'den değil önce Championship'ten Erol Bulut Cardiff City'ye transfer etmek için girişime başladı. Bu haberde BBC News'ta yer aldı. Ayrıca West Bromwich Albion'da Umut Nayır'la ilgileniyor. Hani baktığınızda normal şartlarda Erol Bulut'un takımına gider. Çünkü tanıdığı bir hocayla çalışmak ister. Bakalım böyle bir maceraya atılacak mı Umut Nayır, yoksa garanti oynayacağı bir yere gidip Avrupa Şampiyonası'na mı yolculuk yapacak? Bunu biz de merak ediyoruz, göreceğiz. Bir de Mert Müldür'ün performansına değinmeden geçemeyeceğiz. Mert Müldür de Osayi Samuel'in yokluğunda hem İstanbulspor maçını iyi oynadı, asist yaptı, hem de Konya maçını iyi oynadı, gol attı ve o golde zaten Fenerbahçe kariyerinde attığı ilk gol olarak kayıtlara geçti. Onu da özellikle söyleyelim. Şimdi bir transferin bittiği haberini verelim. Bu sefer gelen transfer değil, giden transfer bana göre bitti artık. Sadece işte süreç devam ediyor. Samet Akaydın için Fenerbahçe ile görüştük dedi Fatih Terim. Cevap bekliyoruz dedi. Fenerbahçe'de İsmail Kartal'a sordu ve diyor ki işte ne diyorsun, hani gönderelim mi diye. Şimdi bakalım kağıt üzerindeki duruma bakalım. Gönderip göndermeyeceği konusunu net olarak söyleyelim. En azından son haftalarda oynatmıyor. Serdar Aziz oynatıyor. Bu bir kere cebimizde dursun. Onun ötesinde Fenerbahçe'nin stoper alternatiflerine bakalım. Serdar Aziz 1, Oosterwolde 2, Djiku 3, Becao 4 ve Bonucci 5. Şimdi 5 tane stoperi oldu Fenerbahçe'nin. Yani Samet Akaydın 6. stoper olacak.
6 tane stopere ihtiyaç yok. Hani sakatlıklar, gidenler, gelenler olsa bile 5 stoper bayağı bir lüks bir takım için. Bence Samet Akaydın'ın artık Panathinaikos'a gittiğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Tabii ki ufak tefek para pürüzleri vardır. Onlar çözümlenecek. Şimdi Fenerbahçe'de iki transfer bitti dedik. Zaten başkanın da açıkladığı transferler bir tanesi stoper bölgesine. Peki şartlar ne? Ondan hemen bahsedelim ki Dzeko'nun aynı temsilcisi ya da işte menajerlik şirketi World Soccer Agency'nin oyuncusuydu Leonardo Bonucci. 1.3 milyon euro maaş alacak. Ne zaman? Bu sezonun sonuna kadar ve bir maç oynama süresi var. Eğer maç oynama süresini ki 15 civarı diye öğrenmiştik. Eğer o maç oynama süresini tamamlarsa bu kez gelecek yıla da sözleşmesi uzatılacak ve bu uzatmanın karşılığında da 2,5 milyon euro gibi bir rakam kazanacak. Bunu söyleyelim. Dönelim Rade Krunic'e. Rade Krunic de Fenerbahçe'ye bonuslarla birlikte 5 milyon euro bonservis bedeliyle geliyor. Bu teklif zaten iletildi ve biliyorsunuz daha önce teklifi kabul etmeyen Milan'ın sportif direktörü Giorgino Furlani, inşallah yanlış söylememişimdir, transferi de açıkladı. Fenerbahçe ile bu konuda anlaştık dedi. 14 maça çıktı ve maaşının da 2,5 milyon euro olacağını söyleyebiliriz. Peki bir fırsat transferi var mı? Onu da söyleyelim. Alman basınına bugün yansıyan bir haber var. Ben haberi sadece size iletiyorum. Bunu bir fırsat transferi görür mü Fenerbahçe? Çok emin değilim. Evet, 34 yaşında Tadic'i almıştı ve Tadic'den de verim alıyor. Onu da söyleyebiliriz. Ama aynı şey olur mu? Marco Reus'tan bahsedelim. Marco Reus'u Alman basınına göre bir fırsat transferi olarak Fenerbahçe alacak. Üstelik de tabii sözleşmesinin bitimine 5 ay kaldığı için devre arasında bile çok çok cüzi bir rakamla alabilir. Bu sezon 22 maçta 5 gol 3 asisti var. Yani öyle kenara atılacak bir performans değil. 10 numara oynuyor. Ama ben fırsat transferleri konusunda daha size pek çok haber ve bilgi vereceğimizi düşünüyorum. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.